9 kişilik arkadaş grubu mezuniyet için fotoğraf çekilecekler ve erkeklere lacivert, kızlara da bordo cübbe veriliyor. Kızların 5 kişi, erkeklerin de 4 kişi olduğu söylenmiş. Fotoğraf çektireceklerine göre fotoğraf çekiminde renk bakımından kaç farklı fotoğraf elde edilir diye soruluyor. Şimdi burada tekrarlı permütasyon var. 9 kişi var toplamda bakın. 5 artı 4'ten toplam kişi sayısı 9. Bu 9 kişi normalde 9 faktöriyel dizilim yaparlar. Ancak renk bakımından bir kriterim olduğu için renkler tekrar edenler bordo ve lacivert olduğu için bordolar 5 faktöriyel ve 4 faktöriyel tekrarlı dizilim olacağı için bunları geri çıkartmam gerekecek. Bu ifadeyi de açarsam bunlar gider. Bu da 4, 3, 2, 1'dir. 6 ve 2 giderse 14 çarpı 9'dan 126 farklı dizilim olacaktır. Tekrarlı permütasyon yapmış olduk. Ortaokulu bitiren Kerem'e abisi bir telefon almak istemektedir. Abisi Kerem'e bugünden itibaren okumaya başlayıp 550 sayfalık bir kitabı bitirdiği günden sonraki ilk gün sana telefon alacağım demiştir. Bunun üzerine Kerem o günden başlayarak her gün bir önceki günden 10 sayfa fazla okuyarak kitabını bir haftadan fazla sürede bitirmiş. Kerem abisiyle perşembe günü telefon almaya gitmişlerdir. Perşembe günü gittiklerine göre Kerem okumayı çarşamba günü bitirmiştir. Çünkü bakın sonraki gün telefon alacağını söylüyor. Buna göre Kerem'in ilk okuduğu sayfa ile okumaya başladığı gün aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Ben biliyorum ki Kerem'in bir haftadan fazla bir sürede okumayı bitirdiği. Yani bir çarşambadan çarşambaya geçmiş olması lazım. Yani 7 günden fazla olacak. O zaman 7 günden fazla olacaksa birinci gün A okusun. İkinci gün A artı 10, A artı 20, A artı 30, A artı 40, 50, 60, 70, yazamadım. 70, 80 ve 90. Şöyle yazdım birkaç tane. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bakın 7 günden fazla, bir haftadan fazla olması lazım. 3 günde fazladan yazmış oldum. Bu toplam 550 sayfayı verecek mi? Öncelikle bunu deneyelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 gün var. 10 günde 10'a okudum. 90, 100, 200, 300, 450. 450. Buranın 550 sayfa olabilmesi için A'nın 10 mu olması gerekir? Evet. Yani ilk gün 10 sayfa kitap okuması gerekir. Var mı şıklarda? Var. 10 sayfa kitap var. Ben okumayı çarşamba günü bitirdiğini biliyorum. Çarşamba gününden geriye doğru gelirseniz 9 gün, o da pazartesi gününü verecektir. Yani 10 sayfa okumaya başlayarak pazartesi günü okumasını başlamıştır diyebiliriz.
Bir sonraki sorumuz. Kasım Bey yeni taşındığı evinin salonuna boyu ve eninin iki katı olan, boyu eninin iki katı olan dikdörtgen biçimindeki parkelerle döşemeyi planlıyor. Kasım Bey'in eşi bunu beğenmiyor ve bunun %20 kısa ve %20 daha genişini istiyor. Parke sayısında bir değişiklik oluyormuş. Şimdi başlangıçtaki parke sayısının şuraya 100A dersem boyu eninin iki katı, yani 200A olacak mı? Evet. Başlangıçtaki plan bu. Burada x tane parke kullanalım. Bu durumda x parke olsun. Ama hanımefendi, Kasım Bey'in eşi beğenmiyor. Parkenin boyunun %20 kısa olmasını istiyor. Boy neresidir? Şurasıdır. Bunun %20 kısa hali. Yani direkt %80'ini alayım hatta. %80'ini alayım. 160 mı olur? Evet. Şurasının 160A olmasını istiyor. Eninin de %20 daha geniş. Yani 100A'nın da %20 daha geniş olmasını istiyorum. O zaman buranın da 120A olmasını istiyorum. Burada ise 80 tane fazla parkeye ihtiyaç varmış. Bu parkelerden toplam kaç tanesiyle döşenir diye soruyor. Yani Kasım Bey'in istediği x adet benden istenilen ifade. Şimdi birinci durumla ikinci durum birbirine eşittir. O zaman 100A çarpı 200A çarpı x eşit olmalı. 120A çarpı 160, 160A çarpı x artı 80'e. Şuradan 2 0 attım. 2 0 attım. 4'e böldüm 3. 4'e böldüm 50. 2'ye böldüm 8, 2'ye böldüm 25. 25x eşittir. Burası 24 yaptı. 24x artı 24 çarpı 80. Bunu buraya atarsam x ne gelecektir? 24 çarpı 80 gelecektir. O da 1920 olur. Son sorumuz, Necla Hanım salondaki avizeye 300 watt değerindeki led ışıklardan takacaktır. Necla Hanım'ın kocası elektrikçiden 75 wattlık 6 tane, 60 wattlık 8 tane, 100 wattlık 3 tane ampul alıyor. Necla Hanım'ın takacağı ampullerin 60 wattlık ampul olmasını istiyorum. Şimdi öncelikle 300 wattı veren değerleri bulmam lazım. 75, 75, 75, 75. Toplamları 300 oldu mu? Evet. Yani benim 75 wattlık 6 taneden 4 tane seçmeye ihtiyacım var.
60, 60, 60, 60, 60. 300 yaptı mı? Evet. Yani 60 wattlık 8 ampulden 5 tane seçmeye ihtiyacım var. Aynı şekilde 100, 100, 100. 300 yaptı mı? Evet. 3 taneden 3 tane seçeceğiz. O zaman toplam seçebileceğim ampul sayısı 6 taneden 4 tane. 8 taneden bölme yok. 8, aha yine yok. 8 taneden 5 tane. 3 taneden 3 tane seçmemiz gerekiyor. Ama ben istiyorum ki hepsinin 60 wattlık olmasını. 60 wattlık seçebileceğim 8'in 5'lisi kadar seçim vardı. O zaman 8'in 5'lisi 56. 6'nın dörtlüsü 15. 8'in 5'lisi 56. 3'ün üçlüsü 1. 56 artı 72 mi yapar? 72. Bunu da sadeleştirirsek 7 kere 8, 8 kere 9, 8'ler, 8'ler gider. 7 kere 9, 7 bölü 9 cevabımız olacaktır.